Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Plants versus. Zombies oynuyoruz. Abi büyük ihtimal hepimizin çocukluğunun oyunudur bu. Evet abi, ben bunu buraya ekeceğim. Böyle önden önden vursun kardeşimiz. Yani anladık, bunları toplayacağız. İşte güneş ışıklarını toplayarak bitki büyütüyoruz. Bunu da buraya. Bis- Bismillah. Bismillah arkadaşlar. Bismillah, bismillah, bismillah. Esme game. Anam bunlar düşmüş abi yere. Hadi öldür şunu. Hadi. Hadi. Ah. Yine bir tane daha ekebiliyoruz. Güzel, güzel. Çok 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 güzel. Tamam. Hadi vur şunu. Aha, final dalgası diyor. Bu sefer iki tane birden mi geliyor cidden mi? Bu nasıl final dalgası lan? Al, ben de üçüncüyü koyarım da hayırdır. Üçlü sıkıyoruz. Ana açtık arkadaşlar. Ne güzel açılıyor lan. E, evet bunlarla diyor e, güneş tohumu elde edebilirsin. Aa, ikinci leveli yapalım hadi. Night. Hadi abi, ikinci leveli oynuyoruz. Burası aslında altmış bir otuz dördün evi. Burada da zombiler geliyor. Aa, bu sefer bölgemiz arttı bak. Bak bunlardan ekmek güzel oldu. Bunlardan bizim üç tane ekmemizi istiyor abi. üç tane. Heh, üç tane ektik. Hadi bakayım. Şimdi bizim bir yüzlüğe ihtiyacımız var ki. Abi şarjım azaldı bir anda. Bir dakika, bir şarja takalım. Evet abi, hadi devam. Devam böyle. Evet.
Dur abi, tamam tamam. Böyle devam ki. Aha. Aa vallahi düzeni kurdum ben. Hadi bakalım. Abi bunu büyük ihtimal tahminimce herkesin çocukluğunun oyunudur bu yani. Herkes bunu bir kere olsun oynamıştır. Ben de abi korku oyunu çekecektim normalde. Slendrina The School çekecektim arkadaşlar. Yani bölüm iki yapacaktım. Sonra abi dedim ya millet artık korku oyunundan sıkılmıştır yani. Ben dedim bari çocukluğumuzun oyununu çekelim. Çekeyim daha doğrusu. Onun... Aha aha. Aa var ya kaç kişi geldiniz vurdu ya bak. Şu düzeneye gel ya. Aa beyin. Şurada bir beğen ne? Beğen var bakın şurada beyin var. O sanırım final dalgasını işaret ediyor. Abi bu bu, bu şey ayçiçekleri sayesinde çok işe yarıyor ha. Hop buraya da ekelim. Helal helal. Aha. Final dalgası zorludur arkadaşlar genelde. O yüzden şuraya bir tane daha ekelim. Şöyle. Final dalgası. Hadi. Hadi. Aynen. Aynen. Aynen abi. Aha. Bak beyin diye yanıp tutuşuyorlar ya. Bitkiler diyor bak. Bitkiler. Plant. Aha. Aa beni yenebilecek artık. Evet. Bismillah aldık. O bu yüz elli ama çok pahalı. Bunu da aldık. Arkadaşlar inşallah videomuz telif yemez ya. Yerse çok üzülürüm abi. Çünkü en son attığım komik montaj neden bilmiyorum telif yemiş. Yani abi acaba içinde küfür barındırdığı için mi? Ama abi her, her komik montajda biraz küfür vardır. Telif yemiş yani o yüzden. Plant. Evet, devam. Abi. Bitkileri ek. Bitkilerimizi hazırlamamız gerekiyor abi. Bunda bir tane boksör var böyle. Boksör vuruyor, onu biliyor musunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Tamam. Bunlar üç tane eksen bana şimdilik yeterli şey sağlarlar. Diyeceğim de bu geliyor. Enter. Heh, helal. Helal. Helal abi. Helal. Tamam. Oğlum niye şarjım azaldı ya? Arkadaşlar kusura bakmayın, sizi de şarjın sesiyle rahatsız ediyorum. Ne yapayım abi, elimden en fazla bu kadar geliyor. Yani eski bir telefonla en fazla bu kadar çekebilirsiniz. İnanın ben de çok isterdim P U B G çekeyim. Çok isterdim abi ama eski bir telefonla anca bu kadar.
Tamam. Hadi. Tamam. Ama burası savunmasız. Ne olur, ne olur, ne olur üçünüz birden üretin. Hadi. Hadi. Aynen koy buraya. Vur vur koçum, vur koçum, vur koçum, vur vur. Vur koçum vur. Bırakma adam diye bir şey orada. Hadi, hadi. Hadi abi. Lan şuraya da koy. Tamam dur. Abi bir ayçiçeği daha alacağım. Bir ayçiçeği daha. Yok abi kiraz alacağım bu sefer. O kiraz ne işe yarıyor onu çok merak ettim. Durun arkadaşlar şimdi eşya alacağız. Ee, o kirazı alacağız. Abo bombaymış la bu. Arkadaşlar görüyorsunuz o bombaymış. Ben onu bayağı bir sevdim. Aa, final dalgasında o kirazı kullanacağız. Büyük bir ordu mordu gelirse onları patlatma amaçlı o kirazı kullanacağım. O yüzden para biriktiriyorum. Vallahi arkadaşlar oyun çok güzel. Bence ben de öneriyorum size. Heh. Oldu. Abi bir seferlik mi? Abi hadi. Hadi öldürün şunu be. Hadi be öldürün. Arkadaşlar bu bölümü bitirelim, sonra da videomuz bitsin. Abi. Büyük dalga geliyor. Final dalgası. Hadi arkadaşlar bu bölümü de bitirelim. Vallahi abi bizde bu kadar adam varken bizi yenebileceklerini hiç zannetmiyorum. Kabum patladı. Ve patates aldık. Yes. Ne? Yeniden mi ayçiçeği? Ha, boksör kaçta alınıyor bu arada? Boksörü vallahi göremedim. Neyse arkadaşlar, e, videomuz da bu kadar olsun. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar şimdi niye kamerayı açmadım açıklıyorum. Canım istemedi galiba.